Hücredeki eşsiz üretim protein sentezi. Canlıların yaşamlarını sürdürebilmelerinde hayati bir önemi olan proteinlerin hücre içinde üretimleri için dünya üzerindeki hiçbir üretim sistemiyle kıyaslanamayacak komplekslikte ve düzende kusursuz bir sistem bulunmaktadır. Bu kompleks üretim sisteminde hiçbir hataya yer yoktur. Herhangi bir aşamada meydana gelen bir aksaklık hemen güvenlikli kontrol sistemi sayesinde düzeltilir. Böylece canlının yaşamını sürdürmesini sağlayacak olan proteinler, hiçbir aksama olmadan tam gerektiği zamanda, tam gereken yerde ve şekilde üretilir. Protein üretiminin bir diğer mucizevi özelliği de çok yüksek bir hızla gerçekleşmesidir. Örneğin, 100 amino asit taşıyan bir protein molekülü, E. coli bakterisinin hücresi tarafından 5 saniyede sentezlenir. Bu öylesine büyük bir hızdır ki, böyle bir hızda bütün üretim sürecini kusursuz biçimde tamamlayabilen bir fabrika yeryüzünde mevcut değildir. Bu hız canlı için çok önemlidir. Çünkü hücrelerde canlılığın sürdürülebilmesi için her an birçok proteine ihtiyaç duyulur. Protein üretimi sırasındaysa birçok protein aynı anda faaliyet gösterir. Hücrelerin içinde protein üretimi için gereken bütün parçalar eksiksiz biçimde bir arada çalışırlar. 80'in üzerinde ribozom proteini, 20'nin üzerinde amino asit habercisi olan moleküller, bir düzinenin üzerinde yardımcı enzim, 100'ün üzerinde son işlemleri gerçekleştiren enzimler, 40'ın üzerinde RNA molekülü olmak üzere yaklaşık 300 makromolekül bir koordinasyon halinde protein sentezinde rol alır. Büyük bir mühendis kadrosunun bile zorlukla koordine edebileceği bu kusursuz üretim, milimetrenin binde biri kadar küçük bir alanda, bundan çok daha küçük yüzlerce molekülün yoğun faaliyetiyle yaşamın devam edebilmesini sağlar. Bu üretimde görev alan moleküllerden tek bir tanesinin olmaması durumunda tüm üretim zinciri aksar. Bu da protein üretiminin canlılardaki indirgenemez kompleks yapılardan biri olduğunun bir göstergesidir. Yani böyle bir sistemin içinden tek bir parça dahi çıkarılsa tüm yapı bozulmaya uğrar. Örneğin sadece üretimi sonlandırma ve üretilen yeni proteini serbest bırakma elemanının, proteininin olmaması, protein üretiminin dengesini bozmaya yeterlidir. Böylesine planlı ve toplu bir şuur içinde kendisini gösteren varoluş ancak Allah'ın yaratmasıyla mümkündür.
Her bir aşaması büyük bir bilgi, tasarım ve akıl üzerine inşa edilen bu yaratılış mucizesinde yer alan bazı hayranlık uyandırıcı detayları bu konuyu anlatan diğer kısa filmlerimizde izleyebilirsiniz. Ancak bu işlemleri incelemeye başlamadan önce çok önemli bir gerçeği hatırlatmakta yarar vardır. Daha sonraki bölümlerde izleyeceğiniz üretimin elemanları hücre içindeki organeller ve moleküllerdir. Bu moleküllerin yapısını detaylandırdığımızda ise karşımıza çıkan daha küçük moleküller olan amino asitler ve bunların da kökeninde şuursuz ve cansız atomlardır. Karbon, hidrojen, oksijen, azot gibi atomların bir araya gelmesiyle oluşan bu topluluklar, kendilerinden asla beklenmeyecek bir akıl ve şuur ile insanların başaramayacağı işlemleri gerçekleştirirler. Peki ama şuursuz atomlara şuurlu hareketler yaptıran, atomları atom profesörlerinden bile daha başarılı kılan nedir? İşte ilerleyen bölümlerde seyredeceğiniz bu başarının cansız, şuursuz atomların ve moleküllerin kendilerine ait olamayacağı tüm bu varlıkların gökten yere her işi yöneten Allah'ın kudretiyle hareket ettikleridir.
I think the conclusion of design is a scientific one, an empirical one, based completely on the observable system the universe and life were intended, that they are the product of intelligent activity. And I'd just like to point out that this idea comes from the progress of science. It is not from what we do not know, but is rather from what we have learned over the past 50 years.